Şimdi gerçek sahibi alsın. Gel çocuğum sen bana. Gel kızım. Kızım hadi. Çocuğum. Evet şimdi Efe alırsın. Gel çocuğum sen. Gel çocuğum. Tamam öptüm. Çocuğum. Efe alırsa. Gel çocuğum sen. Gel kızım. Benim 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 benim.
Beni niye tanımadı?
Benim kızım. Tamam gel kızım gel. Gel tamam gel. Gel çocuğum ben öpeyim. Ben öpeyim çocuğumu. Hadi abiye git. Abiye git hadi. Tamam gel çocuğum. Gel kızım gel. Gel çocuğum sen bana. Çocuğum. Dur hayır tamam bakma.
Gel.
Başladı motor. Motor çalıştı.
Dişlere bak, dişlere bak.
Ağza bak.
Efe.
Öpüyoruz ha. Tamam çocuğum gel kızım sen. Gel
Aa!
çocuğum. Kızım.
Gel.
Al sen sev abisi.
Aşkım. Çocuğuma.
Gel çocuğum sen bana. Gel kızım sen bana. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Tamam bakma sana bakma. Gel bak bana. Tamam öp beni. Bakma sen.
Bak bak bak.
Hadi gel.
Dur, dur, öyle yap.
Hadi git abini sev biraz. Abini sev hadi.
Sakin ol.